İslam İlmihali, Meshetmek gusül teyemmüm, ayağa giyilen mest üzerine abdest alırken mesh yapılabilir. Bu bir kolaylıktan ibarettir. Mest üzerine mesh yapmak sünnettir. Eller ıslatılır. Önce sağ elin açılmış üç parmağı ile sağ meshin ucundan başlayarak topukları aşacak şekilde yukarıya doğru mesh edilir. Sonra da sol el ile sol ayağın meshi mesh edilir. Böylece sünnete uygun mesh yapılmış olur. Meshin sahih olması için meshin abdestle giyilmiş olması, meshin ayakları topukları ile birlikte örtmüş olması, içine su almaması, ayağın üç küçük parmağı sığacak kadar deliği, söküğü bulunmaması, ayakta bağımsız durabilecek kadar kalınca ve yol yürümeye dayanıklı olması, her ayağın ön tarafından en az üç küçük parmak kadar bir kısmı mevcut olması şarttır. Ayaklardan birinin ön tarafı kesik olursa, ayakların ikisini de yıkamak gerekir. Fakat bir ayağı hiç olmayan kimse, diğer ayağına giydiği mest üzerine mesh yapabilir. Yolcular abdestli olarak mestleri giydikten sonra o abdestin bozulduğu andan itibaren 3 gün 3 gece yani 72 saat. Yolcu olmayanlar bir gün bir gece yani 24 saat mestlerini çıkarmadan üzerine mesh edebilirler. Abdesti bozan şeyler meshi de bozar. Abdest alırken tekrar mesh etmesi gerekir. Üzerine mesh edilmiş mestlerden birisi veya ikisi çıkarsa, mesh müddeti geçerse mesh bozulur. Sargı veya yara üzerine mesh etmek, abdest azalarının herhangi birinde bulunan bir yaraya, kırık ve çıkığa su dokundurulması mahzurlu ve tehlikeli ise, gerek bu kısımların, gerekse üzerine bağlanan sargı bezi, bant, alçı ve benzeri maddelerin üzerine mesh yapılabilir. Yaranın kendisini veya üzerine bağlanan maddelere mesh etmekte zarar veriyorsa hiç el sürülmez. Özür devam ettiği müddetçe meshe devam edilir. Sargıyı değiştirmek meshin yeniden yapılmasını gerektirmez. Yaranın abdestli iken sarılmış olması da şart değildir. Bu hüküm gusül hakkında da böyledir. Gusül, Allahu Teala ayeti kerimesinde, eğer cünüp olduysanız gusül abdesti alınız, buyuruyor. Maide 6. Bu bir emri ilahidir ve katı bir farzdır. Cünüplük ile kadınların lohusalık ve adet görme hallerinin sona ermesi guslü gerektirir. Guslün farzı 3'tür. Ağıza su verip çalkalamak, buruna su çekip temizlemek, vücudun her tarafını iyice yıkamak, adabına uygun olarak gusül abdestinin alınışı, el yüzü besmele çekilerek niyet edilir. Eller, Bileklere kadar yıkandıktan sonra sol elle avret mahalli yıkanıp temizlenir. Vücudun herhangi bir yerinde namaza mani olabilecek bir pislik veya yapışmış bir madde varsa temizlenir. Sağ avuca 3 kere su alınarak ağız boğaza kadar çalkalanır. Yine sağ elle genize ulaşacak şekilde şiddetlice buruna 3 kere su çekilir. Sol elle sümkürülür. Bundan sonrası tıpkı namaz abdesti gibi abdest alınarak tamamlanır. Basılan yerde su birikiyorsa, ayaklar çıkarken yıkanır. Abdest bitince önce başa, sonra sağ ve sol omuza üçer kere su dökülür. Vücudun her tarafa ovularak, hiç kuru yer bırakılmamasına çalışılır. Birinci dökülen su farz, ikinci ve üçüncüsü sünnettir. Göbek çukuruna, küpe deliklerine, saç ve sakal aralarına su gitmesine dikkat edilir. Gusül ile ilgili meseleler. Cünüplük halinin husule gelmesi için meninin disk şeklinde, yani tazyikli olarak şehvetle gelmesi şarttır. Korkudan ve ağır kaldırmaktan dolayı gelen meni, miktarı ne kadar çok olursa olsun, şehvetle ve tazyikle gelmediği için gusül abdesti gerektirmez. Dokunma ve bakma neticesinde şehvetle gelen meniden dolayı gusletmek gerekir. İdrardan sonra gelen ve vedi denilen koyu kirlimsi madde ile, şehvi uyanıklıktan sonra gelen ve mezi adı verilen ince sıvı da guslü gerektirmez. Yerinden şehvetle ayrılan meni, bedenden dışarı çıkmadıkça gusül icap etmez. Rüyada ihtilam olduğunu görüp de, elbisesinde ıslaklık bulunmayan kimsenin gusletmesi gerekmez. Mukarenet halinde, boşalma olsun olmasın, gusül gerekir. İhtilam olan veya mukarenette bulunan bir kimse küçük abdest bozmadan, çokça yürümeden biraz uyumadan yıkanıp da sonra kendisinden meninin artanı gelse tekrar yıkanmak icap eder. Erkeklerin saç diplerini ve saçların tamamını yıkamaları gerekir. Kadınların ise saç diplerini yıkamaları kafidir. Saçları örgülü ise örgüyü çözmeleri şart değildir. Guslün mekruhları abdestin mekruhları gibidir. Guslederken avret yerlerini örtmemek mekruhtur. Gusül esnasında kıbleye karşı durulmaz, konuşulmaz ve dua okunmaz. İkinci bir mukarenetten önce gusül mecburiyeti yoktur. Böyle durumlarda abdest almak kafidir. Zaruret olmadıkça cünüp iken yemek, içmek doğru değildir. Mekruh olmayan vakitlerde gusülden sonra 2 rekat nafile namaz kılmak müstehaptır. Cünüplük olmasa bile cuma günleri yıkanmak sünnettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her cuma günü namazdan evvel guslederlerdi. Bu guslün her Müslümana gerekli olduğunu beyan buyurmuşlar ve teşvik etmişlerdi. Guslü icap ettiren bir durum olduğunda kirli durmamak, ilk fırsatta yıkanmak lazımdır. Allah'ımızın emri, Müslümanın boynunun borcu olduğu unutulmamalıdır.
Bugün birçok gençler gusül bilmiyorlar ve yapmıyorlar. Özürsüz olarak gusül abdestini geciktirmek günahtır. Nerede kaldı ki cenabet gezmenin günahı ise pek çoktur. Cünüplük halinin devam etmesi ne kadar kötü bir şey ki. O haldeyken Kur'an-ı Kerim okunmasına bile ruhsat verilmiyor. Teyemmüm, yeter derecede suyun bulunmadığı veya bulunup da kullanılmasının mahzurlu olduğu hallerde abdestin ve guslün yerine yüzü ve kolları temiz bir toprakla meshetmek suretiyle teyemmüm yapılır. Allahu Teala ayeti kerimesinde buyurur ki, hasta iseniz veya yolculukta bulunuyorsanız, yahut biriniz abdest bozma yerinden gelmişse veyahut kadınlara dokunmuşsanız, yaklaşmışsanız ve suda bulamamışsanız, temiz bir toprakla teyemmüm edin. Yüzlerinizi ve ellerinizi onunla meshedin. Allah size herhangi bir zorluk vermeyi istemez. Fakat O, temizlenmenizi ve üzerine olan nimetini tamamlamak ister. Umulur ki şükredersiniz. Maide 6. Su takriben 4 kilometre uzakta ise, su kullanıldığı takdirde hastalanmaktan veya hastalığın daha da artmasından korkulursa, suyun bulunduğu yerde tehlike varsa, mevcut suyu kullanınca susuz kalma ihtimali varsa, teyemmüm yapılır. İki farzı vardır. Niyet etmek, elleri toprağa iki kere vurup yüze ve kollara sürmek. Teyemmümün alınışı, abdest alacak gibi kollar sıvanır. El yüzü besmele çekilir ve niyet edilir. Parmaklar açılarak iki elin içleri temiz bir toprağa, taş, kum veya mermere bir defa vurulur. İleri geri çektikten sonra silkilir ve ellerle yüzün her tarafa meshedilir. Sonra tekrar önceden yapıldığı gibi iki el toprağa vurulur. Yüzük, bilezik varsa kımıldatılır. Parmak araları hilallenir. Önce sol elin baş ve şehadet parmakları ayrılır. Kalan üç parmağın içi ile sağ kolun dış yüzü, parmak uçlarından dirseklere kadar meshedilir. Daha sonra dirsekte sol el çevrilir. Baş parmakla küçük parmak halka yapılır. Sol elin avuç içi ile sağ kolun iç tarafı bileğe kadar meshedilir. Orada baş parmağın içi ile sağ elin baş parmağının üzeri meshedilir. Sonra hiçbir yere dokunmadan aynı tarzda yani sıra ile sol kol meshedilir ve teyemmüm alınmış olur. Abdest azalarının yarısı veya yarısından fazlası özürlü ise teyemmüm yapılır. Çevresinde su bulunduğunu tahmin eden kimsenin su aramadan teyemmüm yapması caiz değildir. Abdest almaya veya gusletmeye gücü yetmeyen bir hasta hem abdest için hem de gusül için teyemmüm yapabilir. Su bulununca, özür ortadan kalkınca teyemmümün hükmü kalmaz. Hakikatte bu ay diğer sayılar ana sayfa.